Yardım severlik. Ben İlayda, 27 yaşında ilkokul öğretmenliği yapıyorum. Çarşamba günüydü. Ben her çarşamba günleri öğrencilerime önceden yaşamış olduğum aklımda kalan anılarımı hikaye şeklinde anlatıyorum. Öğrencilerimden biri, "Öğretmenim, anılarınızı artık ne zaman anlatmaya başlayacaksınız?" dedi. Anlatmaya başlıyorum canım dedim ve anlatmaya başlamıştım. Komşumuz 73 yaşındaki Hatice teyze vardı. 8 aydır komşulara bayat ekmeğiniz var mı? Varsa verin, kuşlar cama geliyor, ıslatıp veriyorum diyordu. Çok da zayıflamıştı. Kiracıydı. Çok ucuza oturuyorum diye rutubetini çekiyorum diyordu. Eşinden dul maaşı alıyordu. 8 aydır gülen, şaka yapan Hatice teyze gitmiş, yerine suskun, düşünceli Hatice teyze gelmişti. Bir gün annem yaprak sarması yapmıştı. Bir tabak yaprak sarması da elime uzatarak "Hadi götür kızım, Hatice teyzene sıcak sıcak yesin" dedi. Hatice teyzenin evine gittim, zilini çaldım. Hatice teyze ağır adımlarla kapıya doğru yönelip "Kim o?" diye seslendi. Ben İlayda Hatice teyze dedim. "Tamam kızım, açıyorum" dedi ve kapıyı açtı. Hatice teyzeye biraz uzunca baktım ve hemen lafa atıldım. Annem yaprak sarması gönderdi dedim elimdeki tabağı uzatarak. Elimdeki tabağı aldı, yüzüme baktı. Gözleri dolmuştu. Yutkunarak "Teşekkür ederim İlayda kızım, Allah razı olsun. Ben de tam yemek yiyecektim. Şimdi yerim bunları. Annenin ellerine sağlık" dedi. Gülümsedim. "Afiyet olsun Hatice teyze. Annem tabağı istiyor" dedim. "Tamam kızım" deyip kapıyı kapatmadan mutfağa doğru yöneldi. İçeriye baktım. Oturma odası karanlıktı. Işığı yaktım. Masanın üstünde bir bardak su ve ıslatılmış ekmekler tabağa doğranmıştı. Şaşırmıştım. Hemen kapının önüne çıktım. Bir süre sonra Hatice teyze geldi, tabağı uzattı. "İki cihanda da aziz olun yavrum" dedi. Ben de "Sağ ol Hatice teyze" dedim ve eve gittim. Eve geldiğimde annem "Ne o? Ne oldu? Suratından düşen bin parça" dedi. Anne, Hatice teyze tabağa bayat ekmekleri doğramış, onları yiyordu dedim. Annem "Olur mu öyle şey kızım? Baban da emekli. O da işinden emekli maaşın baban kadar alıyor. Sen yanlış görmüşsündür. Kuşlar içindir o. Biz emekli maaşıyla 3 kişi geçiniyoruz. O tek başına hayli hayli geçinir" dedi. Annem ne kadar böyle söylese de içime bir kurt düştü artık. Ertesi akşam oldu. Annem yemek yapıyordu. Annemin yanına gelerek bugün yemekte ne pişirdiğini sordum. Kuru fasulye, pilav ve çorba yaptığını öğrendim. İçimi bir kurt kemiriyordu. Akşam yemeğine oturmadan anneme seslendim. Anne, Hatice teyzeye de bu yemekten götüreyim mi dedim. Annem, "Tabii kızım götür" deyip tepsiye hazırladığı yemeklerden tabaklara bölüp koymuştu. Tepsiyi elime alıp Hatice teyzenin evine doğru yürüyüp kapısını çaldım.
Hatice teyze kapıyı açmıştı. Beni karşısında görünce gülümsemişti. Hoş geldin İlayda kızım dedi. Ben de gülümseyerek hoş buldum Hatice teyzeciğim. Annem yemek hazırladı. Size de getireyim dedim. Bilmem sever misiniz? Nimeti ayırt etmem kuzum, tabii ki severim. Allah razı olsun dedi. Hatice teyze, unutmadan annem tabakları istiyor dedim. Hatice teyze mutfağa doğru yönelir yönelmez oturma odasına gittim. Masasının üstünde bir bardak su, ıslatılmış ekmeklerin yarısı yendiği tabak ve annemin ertesi gün önce yaptığı yaprak sarmalarından kalan 5 tane vardı. Hatice teyze beni kapıda göremeyince içeriye yanıma geldi. Hatice teyzeye baktım ve aklımdan geçen o soruyu sormak istiyordum. Sormalıydım. Hatice teyze gözlerimin içine bakıp sanki sor gibi yüzüme bakıyordu. Dayanamayıp sordum. Bu ıslak ekmekleri sen mi yiyorsun? Hani kuşlara verecektin diye sordum. Buğulu nemli gözlerinden yaşlar süzülmeye başlamıştı. Üzmüş müydüm acaba anlayamadım. Daha 14 yaşındaydım. Ama Hatice teyzeyi ağlatmıştım. Hatice teyze, evet ben yiyorum canım kızım. Benim bir oğlum bir de kızım var. Burada değiller. Başka şehirdeler. İkisi de çalışıyor. Araba alacaklarmış. Bana kredi çektirdiler. Kalan para ancak kiraya, elektrik ve suya gidiyor. 3-5 kuruş ya kalıyor ya kalmıyor elimde. Ben de ekmek isteyemedim. 3 yıl böyle idare edeceğim. Kimseye söyleme evladım dedi. Bu sefer benim gözlerim yaşarmaya başladı. Kafamı olumlu şekilde sallamıştım. Tabakları aldım. Kapıdan çıkarken arkamdan kimseye söyleme güzel kızım diye sesleniyordu. Eve geldim. Tabakları mutfağa koyup hızlıca odama çıktım. Odamda bağıra bağıra ağlamaya başladım. Annem sesimi duyup yanıma geldi. Şaşırarak, ne oldu kızım? Biri bir şey mi söyledi dedi. Olanları anneme anlattım. Annem de çok üzülmüştü. Annem ertesi gün mahalledeki komşulara da olanları anlatıp hep birlikte Hatice teyzeye yardım etmek için işe koyuldular. 3 yıl boyunca tüm mahalle Hatice teyze kimimiz sabah kahvaltısını götürüyor, kimimiz öğlen yemeğini, kimimiz ise akşam yemeğini götürürdük. Bir gün okul çıkışı Hatice teyze hastayken yanına uğradım. Bana, iyi kalpli meleğim, sen mi geldin? Çok şükür borç bitti dedi. Artık rahat edersin Hatice teyzem dedim gülümseyerek. O da gülümsedi. Evet, sayende sıkıntısız, ekmek düşünmeden 3 yıl bitti. Rabbim seni korusun dedi. Meğer bu Hatice teyzeyi son görüşümmüş çocuklar dedim üzülerek ve ziyaret ettikten 3 gün sonra vefat etti. Öğrencilerimin hepsini tek tek gözlerinin içine baktım. Hepsi duygulanmış, gözleri dolmuştu.